Bayındır Elektronik kanalından merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün Degen markasının D E on üç modelli krank dinamolu taşınabilir el fenerli acil durum radyosu. Bu ürünün tanıtımını yapacağız. Kutu açılımına direkt geçiyorum. Kutu içerisinden bir adet radyomuz çıktı. Degen D E modelli. Şöyle garanti belgesi Çince yazıyor. Çince, Çin'deki servis ağlarını gösteriyor. Bir de kullanma kılavuzu çıkıyor burada. Bu da Çince arkadaşlar. Biz size bu videoyu hazırlıyoruz. Ee, ürünü kullanım konusunda bu video size referans olacaktır. Geriye kalanlar kullanım kılavuzundan sonra geriye kalanlar radyomuz, şarj kablomuz ve e, nikel metal hidrit dediğimiz pil arkadaşlar. Bunun şimdi e, ürünü şunlar bir kenarda kalsın. Ürünü öncelikle inceleyelim. Ürünümüz dört banttan oluşuyor radyosu. F M bandı, A M bandı yani orta dalga ve S W kısa dalga dediğimiz kısa dalga bir ve kısa dalga iki olmak üzere toplamda dört frekanslı bir radyo. Ön panele baktığımızda şurada bir hoparlör sürücü var. elli milimetre çapındaki bir sürücü hoparlörümüz. Şurada ise frekans kadranını görüyoruz. Ön tarafta ise ses açma kısma düğmesi. Bu arada bildiğimiz, alıştığımız bu radyolardaki açma kısma, ses açma kısma düğmeleri var. Sona getirdiğimizde bir tık eder, radyo kapanır. Bu açma kısma düğmesi değildir. Sadece sesi yükseltir ve azaltır. Yan tarafa baktığımızda şurada bir düğme var. Bu düğme ise şurada gözüken kırmızı frekans gösterge çubuğunu hareket ettirmeye yarıyor. Burada ise micro U S B şarj giriş yeri, onun hemen üstünde kulaklık jack giriş yeri. Şurada ise U S B güç çıkışı var. Bakınız, bu U S B flash bellek okuyucu değildir. Bunu daha önce bir müşterimiz de söyledi. Burada diyor ki kullanma kılavuzunda M P üç, M P dört, hayır M P üç, M P dört okuyucu yazmıyor orada. M P üç, M P dört charging diyor. Yani M P üç, M P dörtlerinizi veyahut da cep telefonunuzu şarj etmek için kullanabileceğiniz bir yer. Burada zaten bu radyoda M P üç modu yok. Bluetooth yok, M P üç modu yok. Flash bellek ya da hafıza kartı okumaz. Sadece radyo var. dört tane radyo kullanabilirsiniz. Onun dışında el feneri var. Şurada üç tane beyaz led yanmaktadır. Ee, sağ tarafta gözüken kısmı aldığınızda da acil durum, şurada şimşek işaretinin olduğu, şöyle odaklayalım. Şimşek işaretinin olduğu yere getirdiğinizde de buradaki led kırmızı yanacaktır. En sağdaki hoparlör simgesi ise acil siren arkadaşlar. Şurada ise bileklik askı ipini takma yeri var ama kutudan bu, e, kulaklık askı ipi çıkmıyor. Elinizde varsa buraya hani bileklik askı ipleri var, e, bilirsiniz, onlardan takabilirsiniz. Alt tarafa baktığımızda şurada üç adet ince kumanda pili girişi var. Şöyle odaklayalım bu ara. üç A dediğimiz piller. Bu kumandaya taktığımız ince piller var. Kalem pilimin bir küçüğü. üç adet pille de çalışmaktadır. Burada crank kolumuz var. Dinamoyu şarj etmek için bakın. İçinde bir dinamo var ve bununla şarj edebiliyorsunuz. İçerisinde herhangi bir pil yok. Bakın şurayı da göstereyim. Burası da paket içerisine dahil olan. Bu arada ince kumanda pilleri pakete dahil değildir. Ancak bu e, nikel metal hidrit pil pakete dahildir. Böyle bir e, kablosu var. Şurada soket giriş yeri var. Oraya takacağız bunu. Şu anda takmıyorum. Birazdan takacağım. İçerisinde herhangi bir pil yokken diyelim ki piliniz yok, acil durum gerekti. Şu fener ışık kısmını aldım. Bakın krank kolunu çevirdiğimde ışığı görüyorsunuz, yanıyor. Ya da şu kırmızı şimşek işareti şeklinde dediğim bu acil siren kırmızı ışık, e, acil siren dedim pardon, acil kırmızı ışık. Bakın böyle kırmızı olarak yanıyor. Videoda hani gözükmeyebilir. Siren kısmını aldım. Bu hoparlör simgesine bakın, çevirdikçe ötecek. Evet. Şimdi tekrar şunları yerine koyalım. Pil taktığımızda da direkt ötmesin. Off kısmını alalım. Şimdi bunlar içerisinde pil yokken kullanabileceğiniz dinamolu, kendini şarj eden yani e, bu kolla bunları çalıştırabiliyorsunuz. Radyoda çalıştırılabilir mi? Bir bakalım. Yok, radyo çalışmaz arkadaşlar. Sadece bu acil e, durum, el feneri ve sireni kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kapatalım tekrardan. Bir de güneş paneli var. Şöyle küçük bir güneş paneli var. Güneşten şarj etmek istiyorsanız, şu, bu arada ürün sıfır olduğu için şöyle bir jelatinle geliyor. Bu jelatini şöyle kaldırmamız lazım. Şunu kaldıralım. Güneşten şarj etmek için doğrudan güneş ışığına maruz bırakmanız gerekmektedir. Şuradaki ön taraftaki tuşların da işlevlerinden bahsedelim. Daha sonra ürünümüzü çalıştıralım. Şimdi en sol tarafta telefon simgesi var. Yani bu şu demektir. Bu telefon simgesini aldığınızda içinde batarya varken tabii ki şu U S B girişine şarj kablonuzu takın. İster M P üç cihazınızı, ister M P dört cihazınızı, yani herhangi bir beş voltla şarj olan bir cihazınızı, cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Off kısmını aldığımızda zaten kapalı. Şurada akü gibi gözüken, artı eksi batarya gibi gözüken yer ise Şu pil takılıyken ürünü bundan çalıştırıyor. Normal pil simgesinde ise içerisinde üç adet kumanda pili, bu üç A dediğimiz pil varken ondan çalıştırıyor. İkisi de içinde bulunabilir. Ancak ürünü kullanmadığınız zamanlarda hem bu nikel pili hem de normal üç A pili içerisinde bulundurmamanızı öneriyoruz. Şimdi arka kapağını açalım. Pilin kablosunu şu soket giriş yerine takalım. Doğru takmaya dikkat edin arkadaşlar. Bir yandan video çekerken <clears throat> zor olabiliyor. Çünkü tam küçük de bir parça ve köşede. Tamam, soketimizi taktık. Pili de kablosunu şöyle alt tarafına toplayıp koyduk. Kapağını kapattık. Evet. Radyo dinleyecekken teleskopik anteninizi sonuna kadar açmayı unutmayın ve açık alanda olmaya dikkat edin. Cam kenarı, evdeyseniz cam kenarında olur. Şimdi Degen markası Çin'de kendini ispatlamış. Sony klasmanında bir radyodur. Ya böyle bir radyo işte çekmiyor vesaire dediniz. Şimdi beton yığınları arasındayken yani Sony de getirseniz, hangi radyo getirseniz hani e, sinyal alıp verme konusunda e, zayıflık yaşayacaktır o betonlar arasında. O yüzden balkon olur, cam kenarı olur, bu tarz yerlerde istediğiniz en kötü radyoyu bile dinleyebilirsiniz. Bundan yana sorun yaşamazsınız. Şimdi ilk önce radyo kısmını deneyelim. Şimdi bu batarya kısmını aldım. Bakın pil kısmını aldığımda herhangi bir şey çalışmadı. Çünkü içerisinde pil yok. Pil koymadım. Ben şarj edilebilir nikel pili koydum. O yüzden şuradaki şurayı odaklayalım. Şuradaki bu artı eksi akü kısmını getirdim. Bakın radyomuz açıldı.
Sağlamak için pek çok adım atıldı, atılmaya da devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bu yılın sonuna kadar yüz doksan kişi kapasiteli iki engelsiz yaşam merkezinin daha hizmete alınacağını söyledi. iki bin yirmi beş yılında iki yüz altmış dört kişi kapasiteli üç yeni merkezin kapını açmayı planlıyoruz dedi.
Şimdi burada sesi kısayım. Frekans çubuğunu hareket ettirmek için bunu kullanabilirsiniz.
Konuştu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bu yana yaklaşık yedi buçuk milyon engelli bireyin demiryollarında ücretsiz seyahat hakkından faydalandığını açıkladı.
Frekanslar arası yani şey farklı bir e, çubuğu almak için de yani radyo kısmını almak için örneğin orta dalga, farklı bir e, radyo dalgasını almak için örneğin ortaya geçelim.
Engelli bireyler için herkes için hareketli bir mobil
Orta dalgada beş yüz yirmi kilohertz ile bin yedi yüz on kilohertz arasındaki, e, şeyleri, kanalları, yani çeken kanalları dinleyebilirsiniz. Kısa dalgada ise, e, S W bir dediği kısa dalga bir beş nokta dokuz ile dokuz nokta beş megahertz, kısa dalga ikide ise dokuz nokta beş ile on sekiz nokta sıfır megahertz arasındaki çeken kanalları bulabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Örneğin kısa dalgada şurada biraz gezelim bakalım bir şey var mı? Kısa dalga ikiye bakalım. Bulunduğum ortamdan dolayı çekmeyebilir. Açık alanda olmalı. Bir de kısa dalgalar genelde gece, yani gün ışığı olmadığı zamanlar daha iyi çekiyor. Öyle bir şeyi var. Bakın şurada bir kanaldan ses gelir gibi. Başka bir şey bakalım. Evet. Kısa dalgalarda, e, açık alan olması gerekiyor ve genelde, e, akşamları ya da geceleri dinlenebilir. Biz F M'e geri dönelim.
Bunlar olmadan hayatlara tabii ki devam etmemiz gerçekten mümkün değil. Ee, bunun dışında dünyada bilinen doksan çeşit e, mineral ve maden var. Bunun yetmiş yedi çeşidi ülkemizde mevcut.
Evet. Dediğim gibi bu ses açma kısmı, radyoyu kapatmak istiyorsanız direkt off kısmına geleceksiniz. Bu kadar. Şimdi bu teleskopik anteni yerine koyalım. Radyo kısmı böyleydi arkadaşlar. Ee, tekrar vurgulayayım. M P üç, flash bellek okuma, Bluetooth bağlantısı, hafıza kart okuma gibi özellikleri yok. Bu ürün bir acil durum radyosudur. Ee, acil durumlarda, e, iletişim radyo kanal, e, radyo üzerinden yapıldığından dolayı radyo dinlemenizi sağlayacaktır. dört bant vardır. Ee, onun dışında şurada telefonunuzu da şarj etmek için kullanabilirsiniz. Bir şarj kablosu getirelim. Burada telefon simgesine getirdiniz ya da herhangi bir beş voltluk cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. Şarj kablomu taktım. Telefon simgesi kısmına getirdim. Şurada telefonumu getireyim. Bakın şarj ediyorum. Bu özellik de bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi bataryadan kullanmak isterseniz içerisindeki bataryadan şu akü şeklindeki artı eksi yere getireceksiniz. Pilden kullanmak isterseniz pil simgesine getireceksiniz ama içerisinde pil olmalı. Hiç, yani sürekli kullanmıyorsanız da hem bataryayı hem pili içerisinde bulundurmamanızı öne-, özellikle öneriyoruz. Bu şarj etme kısmıydı. On off kısmını alalım. Akü kısmını aldığımda bakın el freni, el feneri kısmını yaktım. Krank kolunu çevirmeme gerek yok. Bir de şu kırmızı ışık kısmını yakalım. Bakın bu kırmızı ışık şöyle elimde gözükür. Acil durum ışığı. Bir de siren var. Siren de şöyle çalacaktır.
Az önce denediğimiz gibi bunları bunları e, şunu kapatalım. Ko-, şu kısımlar içerisinde pil yokken dahi yapabiliyorsunuz. Kapalı olsun isterseniz. Diyelim ki ben bunu el fenerini aldım. Krank kolunu aldınız. Çevirdiniz. Ya da bakın, pardon, İçerisinde pil olmaması gerekiyormuş. Çünkü pili siz aktif etmeseniz dahi bunlar bu özellikleri de çalışıyor. Bilginiz olsun. Bu dinamo kolda içerisindeki dinamoyu e, şarj ederek orada bir e, size e, el fenerini, onlara yetecek kadar akım veriyor. E, el fenerini, e, sireni ve acil durum ışığını kullanmanızı sağlıyor. Ürünümüz bu şekilde. Bir de güneş panelinden size şunu gösterelim. Güneş paneliniz burada. Şurada C H A yazıyor. Şarj, İngilizce şarj kelimesinin kısaltılmışı charging. Şimdi burada e, yoğun ışığa e, tutmanız, yani güneşte tutmanız gerektiği durumda, örneğin şurada şu kısmı alalım, şuraya alalım. Bakın, görüyor musunuz? Şurada yeşil ışık yanıp sönüyor. C H A yazan yerin üstüne bakın arkadaşlar. Yandı. Çektim, söndü. Şurası. İşte bu güneş ışığından şarj olduğu anlamına gelmektedir. Şurada C H A yazan yer kırmızı bir şey, yeşil bir şekilde yanacaktır arkadaşlar. Bu şarj olduğu anlamına gelir. Gün ışığından yararlanarak ürünü içerisindeki şu nikel batarya varken onu şarj edebilmenizi sağlar. Şarj oluyorken kullanmamanızı, yani atıyorum bir yerden şarj olsun bir yerden de radyo dinleyeyim, bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Ürünün içerisinde şu nikel batarya varken ağırlığı yaklaşık iki yüz elli altı gram arkadaşlar. bir kilonun dörtte biri yani. E, hafif de bir ürün. Cebe sığar, çantaya sığar, çok güzel. Renk olarak da güzel bir renk tercih edilmiş. Hemen size ölçülerini de verelim. on üç nok-, on üç santimetre uzunluğu var. Genişlik ise dört santimetre. Yerden yükseklik ise altı santimetre. Güzel bir ürün, tavsiye edebileceğimiz ürün. E, ürünü satın almak için ürün linklerine tıklayabilir ya da videonun aşağısında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.